Bayanlar baylar, sevgili dostlar, YecGamersWorld kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bir kutu açılışı yapacağız sizlerle beraber. Ee, yeni ekipmanımın ilk üyesi olan makine Monster Abra A beş V on altı yedi nokta birin sizlerle beraber kutu açılışını yapıyoruz. Makine bu sabah geldi kargodan. Oo, Monster yok bizi düşünmüş yani, bak çanta bile koymuşlar. Firmanın ekstra hediyesi. Bir de arkadaşlar Monster'ın e, bir özelliği daha var. Diğer firmalarda görmedim. Ömür boyu bakım garantisi diyor. Yani termal macundur, e, fanındır. Kişisel olarak ömür boyu size garanti veriyor. Canavarın kutusu burada. İlk bir açılışı yapıyoruz. Açalım, açıyoruz. Bakalım. Ee, bu arada arkadaşlar bir özelliğini söyleyeceğim. Ee, makina Intel'in i beşin on bir dört yüz H işlemciye sahip. Ee, iki nokta altı temelde, dört nokta altı maksimum çekirdekte olan bir işlemciye sahip. i beş işlemci dediğim gibi sekiz gigabayt D D R dört üç bin iki yüz megahertz RAM, e, iki yüz elli altı gigabayt M iki S S D'si. Tam bilmiyorum markasını, ya Crucial'dır ya Samsung'dur. M iki S S D. Okuma hızları da bin altı yüz bin dokuz yüzlerde falan. Bunun dışında e, biliyorsunuz bu bunların ana amacı zaten ekran kartında bitiyor. Nvidia'nın e, GeForce, onu koyayım öyle. G T X'in bin altı yüz elli bin altı yüz elli Ti dört gigabayt D D R dört e, G D R altı ekran kartı var ki bu günümüzde zaten bayağı bir performans canavarı. E, R G B aydınlatmalı var. Kutuyu açtık. Gördüğünüz gibi e, makinamız burada. Aydınlatmalı ve Sound Blaster sistemi var. H D M altı ki bu sinemalarda vesaire gibi konularda her zaman iyi iş çıkartıyor. Makinamızı bir koyalım önce bir. Diğer bir kutuya bakalım içeriklerinde ne var diye. Tamam. Kutuyu, kutudaki diğer aksesuarlara bakalım. Şarj kablosu var. Bir tane garanti belgesi. İçinde e, Monster'ın driverlarının bulunduğu flash bellek var. Bir tane de nane mi bir şey koymuşlar herhalde ya. Olmasın diye zımbırtı koymuşlar. E, bataryası var. Batarya dört e, Lion hücreli zaten. Bir tane de Lithion bir marka şarj aleti koymuşlar arkadaşlar. Voltları, frekansları çok girmeyeceğim ayrıntıya. Dediğim gibi arkadaşlar e, bir makineyi de bir açarsak e, şöyle bir ambalajından çıkartırsak makinamız gördüğünüz gibi işte e, şöyle bir göstereyim. H D M I çıkışı var. Sound Blaster altı sistemi var. G T X'in bin altı yüz elli Ti ekran kartı, Intel Core i beş on bir dört yüz H işlemcisi var. E, bayanlar baylar, sevgili dostlar, burada yayını bitiriyorum. Windows kurduktan sonra da diğer performans testleriyle sizle beraber olacağım. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Şimdiden herkese iyi günler diliyorum.